kırk beş günlük aradan sonra hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Ee, en son bölüm çok efsane bir bölüm oldu. Kerem Cemsanlı'yı ağırladığımız hem rating rekorları kırdı hem like rekorları kırdı. Halihazırda Çiçek Hoca ile birlikte en çok izlenen bölümler oldu. Ne varsa hocalarda varmış. Bunu anlıyoruz. Bu yola çıktığımız zaman işte normalde rekabet sohbetlerine her hafta bir konuk almayı, yani on beş günde bir bir konuk almayı planlamıştık ama arada kuralları da değiştirmeye başladık. Her yedi bölümde bir sabbatical yapalım. Daha soft, daha insana dokunan konular alalım dedik. Onun her on bölümde bir de birbirimizi ağırlayalım diye bir karara vardık. Her ne kadar Ali biraz anarşisttir, böyle kuralları sevmez, yolda değiştirmeye kalkar ama şimdilik kurallar bu. Ali ile ilgili de güzel gelişmeler var. Hani yıllarca hep e, pek çok büroda çalıştı. Benim saydığım şu ana kadar beş tane büro olmuştu. Şimdi artık kendi, ben saydım, hani hazırlık yaparken saydım.
Saymadım vallahi.
E, kendi iktisadi danışmanlık firmasını kurmaya karar verdi. E, bunun da şerefine hani bugün bu rekabet iktisadı konusunu e, nasıl kullanılıyor, nasıl hizmet veriliyor, neler yapılıyor, bu konuyu bir ele alalım istedik. İlk bölümde şunu e, işlemek istiyoruz. Rekabet iktisadı nerelerde kullanılıyor? İşte kartel, hakim durum, birleşme devralma, tazminat davaları. Hani bu konuda bize bilgi vermesini hem başlangıç hem de profesyonellere yönelik olarak. E, ikincisi, ikinci bölümde Türkiye'deki durumu Avrupa ile Amerika ile kıyaslamasını, artı ve eksilerimiz neler, bu konuda sorun var mı, geliştirmek için neler yapılabilir? E, bu konudaki görüşlerini paylaşmasını rica ediyoruz. Üçüncü olarak da bugün işte iktisat bölümlerinde okuyan pek çok öğrenci var. Bunlara rekabet iktisadını tavsiye eder mi? Kariyer yolunda neler yapılabilir? Rekabet kurumuna girmek mi gerekli? Yoksa başka hangi araçlarla bu alanda bir kariyer yapabilirler? Bu konudaki tavsiyelerini paylaşmasını bekliyoruz. Söz senin Ali. Rekabet iktisadı nerelerde kullanılır? Bize biraz bilgi verir misin öncelikle?
Teşekkür, teşekkürler Gökşin. Ee, rekabet iktisadı biraz rekabet kurumunun bunu kullanmasıyla ancak e, yaygınlaşabilecek bir şeydi ve kurum son üç dört senedir yaygın olarak kullanmaya başladığı için böyle bir pazarda, böyle bir meslek de artık iyice oturdu diyebiliriz. Önceki on yıllarda e, bunu deniyorduk açıkçası. Kurum da arada deniyordu ama şimdi artık bu bir sürekliliğe oturdu. Mesela e, bir Oyak Çimento'nun Lafarge Çimento'dan Aslan Çimento'yu satın alması meselesinde çok yoğun bir şekilde rekabet kurumu bir iktisadi analiz yaptı. Bir arz talep modeli kurdu ve dedi ki mesela siz bunu alırsanız Hakim duruma geleceksiniz ve bu piyasada hakim duruma geleceğiniz için de size bu birleşme devralmayı yapmanıza izin vermiyoruz demişti. Buna karşı da biz o sırada Oyak Çimento'yu temsil ediyorduk. İşte bunun neden doğru olmadığını, analizde nelerin yanlış olduğunu göstermiştik. Bu sene yanlış hatırlamıyorsam iki bin sekiz. O zamanlar bunlar böyle iki senede bir, üç senede bir böyle bir dava ortaya çıkıyordu. Daha çok birleşme devralmalar, işte hakim durumun kötüye kullanılması meseleleri ve çok nadiren de kartellerde iktisadi analiz kullanıyordu. Ama şimdi Rekabet Kurumu iki bin on sekiz dahil olmak üzere iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi ve işte şimdiye kadar yirmi birde on bir dosyada iktisadi analiz kullanmış. Yani iktisadi analiz kullanmış ne demek? Kendi argümanlarını, e, hukuki argümanlarını ortaya koyarken sayısal teknikler kullanmış. Bu istatistik de olabilir ya da ekonometri de olabilir. Yani bir ekonomik teoriyi e, istatistik başta olmak üzere sayısal veriler kullanarak test etmişler. Mesela demiş ki birleşme devralma gerçekleşirse bu pazarda fiyatlar artacak.
Hı hı.
Bu bir kehanet aslında, öyle değil mi? Yani iktisat teorisini ya da ekonomi teorisini artık nasıl söylemek istersen kullanarak e, bir modeli dizayn ediyorsun ve dizayn ettiğin modeli de, bu iktisadi modeli de sayı geçmişteki gerçekleşmiş olaylara bakarak muhtemelen ileride de böyle olacaktır diye bir takım tahminlerde bulunuyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu ekonometrik model dediği aslında böyle bir şey. Ve de diyorsun ki bunun olma olasılığının bir güvenlik aralığı var, güvenilirlik aralığı var. O da işte yüzde doksan beş böyle olabilir diyebiliriz diyor.
Hı hı.
İstatistik olarak anlamlı bir şey söylemiş oluruz bunu söylersek diye bir model kuruyorsun. İktisadi analiz dediği bu aslında. Bu da en çok şu anda da hala öyle birleşme devralmalarda göreceğimiz bir şey.
Bir sene içerisinde e, böyle nihai incelemeye giden dosya sayısı bir elin parmağını geçmez.
Evet.
Sadece üç beş tane mi şey var? Başka neler, nerelerde kullanılıyor?
Yok işte o bahsettiğim son dört senedeki, üç buçuk senedeki on bir davada bir kısmını mesela e, kartel dosyaları. Kartel dosyalarında e, rekabet kurumunun elinde bütün bu güç. Ne o güç? İktisadi analizi kullanma gücü. E, elinde bir belge yok mesela ondan sonra ve de diyor ki piyasadaki fiyat hareketi e, ya da diğer başka bir takım piyasa hareketleri, piyasa oyuncularının kararları ortada bir kartel varmış gibi davranmaları, davrandıklarını bize söylüyor diyor. Dolayısıyla diyor ki işte bir uyumlu eylem karinesini de kullanabilirim diyor. İşte şeyde bakarım diyor. Anlaşmaya dair birinci bir, birincil bir delil yoksa bile, bir, birincil bir kanıt yoksa bile ekonomik kanıt kullanabilirim. Onu da ikincil kanıt olarak kabul ediyor biliyorsun. Piyasaya bakıyorum diyor.
Bu piyasadaki sizden aldığım verilerle sonsuz bir veri alma hakkı yetkisi var ya şeylerden, teşebbüslerden. Baktım verilerle bir arz talep modeli kurdum ve piyasada bir rekabet olsaydı eğer fiyatların bu olması gerekiyordu. Ama şu anda fiyatlar onun şu kadar üzerinde. Dolayısıyla kartel yapıyorsunuz. Kendini savunan bir teşebbüsünün benzer model kurması imkansız. İmkansız yani. Bunu yaparsa ceza yer. Çünkü o zaman <laughs> hassas verilerin değişilmesiyle ancak bu mümkün olur. Bilgi değişim yasağına takılırlar. Çünkü sen bunu yapabilmek için kendi verilerinin yanına rakiplerin verilerini koyman gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunu ancak bağım, <laughs> öyle bir şey yok da e, bağımsız bir yukarıda başka bir şey olacak.
Hı.
Bir uzman, bir e, ne diyelim hakem ortada.
Hı hı.
Onun şirketlerin kendini savunabilmesi için o verileri toplaması ve işte ortak savunma anlaşmaları var ya Amerika'da, öyle şeyler yapmak.
Söylediğin dünyada o zaman e, rekabet iktisatçıları hizmet veremez hale mi geliyor? Bunu mu söylüyorsun yani bu tür dosyalarda?
Biraz öyle. Teşebbüslerin kendini savunabilmesi için önündeki kartel dosyasında, özellikle kartel dosyalarında ellerindeki imkanlarla rekabet kurumu yetkileri eşit değil.
Hı hı.
Yani bu bu idari idari bir süreç olduğu için hani silahların eşitliği ilkesinin burada bir anlam taşımadığı, böyle bir ilke olmadığını hukukçu arkadaşlar e, söylüyorlar. Ama bu bir idari davayı idari yargılamaya konu olduğu zaman ancak geriye dönüp rekabet kurumundan, hocam sen bu verileri kullanmışsın ama bu verilerin V'si bende yok. Ben sadece kendi verilerimi söyleyebiliyorum sana, sana verdiğim verileri. Bunları alalım. Şimdi o idari hakimin önünde, idari hakimin önünde bu eşitlik ilkesinden bahsedebiliriz deyip o zaman bunu test edilebilir. O zaman iktisadi danışman kendi şeylerini, analizlerini yapabilir.
Anladım.
Benim hukukçulardan anladığım bu.
Peki ye- yeniden satış fiyatının belirlenmesi ya da hakim durumun kötüye kullanılması alanında uygulama alanı var mı rekabet iktisadını ya da iktisadi analizini?
Var, var. Ee, yeniden satış fiyatının belirlenmesinde mesela şey olabilir. Ee, bunun etkinliği nasıl arttırdığını göstermesi istenebilir bir şeyden, iktisatçıdan.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, rule of reason yaklaşımı diye geçiyor ya.
Hı hı.
E, orada işte e, <laughs> o hukuki kısmı sürekli oynuyor ya bu işin. <laughs> Yani rule of reason'a mı girer, per se yasak mıdır, kendiliğinden e, yasak mıdır kısmında.
Hı hı. Hı hı. Tersi mi
Eğer rule of reason'a girdiğini söyleyen bir şey varsa karşında kurul ya da hakim, ona bunun evet bakın biz bunu uyguladığımız için şöyle şöyle etkinlik kazanımları ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Tüketiciler bundan fayda sağlıyor demek mümkün. Şimdi aklıma ilk gelen o. Ama e, Gökşin bu kartelde de mesela şey var. E, özellikle kartel meselelerinde çok Terzi işi analizler bunlar.
Hı hı.
Hep böyle İngilizceleri <laughs> kullanıyor bu acayip lafları. Terzi işi analiz, yani önümüzdeki dosya ne? Elimizde ne gibi veriler var ve biz hangi teşebbüsleri savunuyoruz? Teşebbüsün durumu ne? Büyük teşebbüs mü, takip eden teşebbüs mü, hakim durumdaki teşebbüs mü, ondan zarar gelen teşebbüs mü? Buna göre bakıyorsun ve de oturuyorsun, diyorsun ki size şöyle bir şey çıkartalım. Yani sizin üzerinize kruvaze yakışmaz, işte şey yakışır, iki düğmeli yakışır falan gibi bir terzi işi bir şey yapman gerek.
Çok kısaca ikinci bölüme geçmeden bu hakim durum ve kötüye kullanılması ve tazminat davaları alanında da kullanım var mı?
Hı hı.
Çok kısaca ondan da bahsedersen.
Evet. Evet, hakim hakim durumda da bir kere hakim durumun tespiti.
Hı hı.
Yine en baştan başlayalım. İlgili ürün pazarı ve ilgili coğrafi pazarın tespiti, hakim durum tespiti. Hakim durum kötüye kullanma örneklerinin çoğunda bu tekil bir davranış mı? Yoksa bu şirketin bir genel şeyi bu mu? Hareket tarzı bu mu? Üzerinden gidilebilen şeyler var, analizler var.
Hı. Aynı zamanda galiba etkinlik e, kazanımı var mı?
Ya da
İşte burada gerçekten rakipler dışlanıyor mu? Rakipler belli ölçüde dışlansa bile toplumun refahına etkisi daha yüksek mi vesaire gibi analizlerde de yapılabiliyor zannedersem.
tazminat davası demiştin bir de.
Ve son olarak tazminat davaları. Hani çalışmışsındır muhtemelen e, tazminat davası içinde zarar hesabı vesaire gibi konularda.
Tazminat, evet evet. Bir de yani birkaç uluslararası davada New York'lara gidip yapmıştım bu iş. Orada da işte şey var, kaybedilen kar.
Hı hı.
Yani o e, haksız fesihe uğradığını söyleyen bir firmada mesela. Şu anda da elimde öyle bir şey var, dava var. Haksız fesihe uğradığını iddia eden bir firma diyor ki e, ben piyasada normal şey sözleşme devam etseydi eğer işte şu kadar sene daha çalışacaktım ve işte pazar şu şekilde devam edecekti ve ben bundan bu kadar kar elde edecektim. Onu talep ediyorum diyorsun ya, sen de biliyorsun tazminat.
Evet. Ya da ya da tam tersi karşı tarafta hayır bu kadar zarar ortaya çıkmadı. Senin iktisadi argümanlarına karşı benim iktisadi argümanlarım.
Ya da.
Ben yani kendi tecrübemden de hareketle söyleyebilirim. Çok e, rekabet, iktisadın, iktisadi analizlerin en çok kullanıldığı alan giderek tazminat davaları olmaya başlıyor. Çok e, yurt dışında bu alanın aktif olmasına paralel olarak baya baya böyle o tar- oradaki hukuki tartışmalardan ziyade iktisadi tartışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Süreci iktisatçıların götürdüğünü ben şahsen bizzat e, deneyimledim. Peki daha böyle e, alevli konulara girelim. Türkiye nerede? Rekabet Kurumu'nda bir iktisat dairesi var. İşte yıllardır, e, çok uzun zamandır var hatta işte Ekremler, Ali İhsanlar, Zeynepler, e, Şamiller. E, hani sen yurt dışında bilen birisi olarak nerede görüyorsun kurumu? E, bir ileri mi gidiş var, geriye mi dönüş var? E, neyi değiştirirdin elinde bir sihirli değnek olsa? Sorun var mı? Varsa bunu nasıl değiştirebilirdin? Önerileri nedir? Biraz da bundan bahsedersen iyi olur.
Bence hiç şeyden geri kalır bir tarafı yok, onu söyleyeyim. Yani uluslararası düzeyde iş çıkıyor, onda hiçbir şüphe yok.
Hı hı. Hı hı.
Geri kalan kısmı ne olabilir?
Hı hı.
Ee, yani diğer ülkelerde de bu işlerin çok düzgün gittiğini düşünmediğim için öyle bir şey yapamayacağım.
Hı hı.
Kaç böyle bir şey söyleyemeyeceğim ama genel olarak şu düzeltilebilir. Bu e, teşebbüslerin kendini savunma hakkının engellenmemesi için bazı standartların ortaya koyması gerekiyor.
Hı hı.
Nedir bunlar? Yani sen e, teşebbüste neyi paylaşacaksın? Bir ekonometrik analiz yaptığın zaman bir şey çıkar, tablo ortaya çıkar.
Hı hı.
İşte biz şu değişkenlerin bu değişken üzerindeki etkisini hesapladık diyor. Ve sonra da diyorsun ki sonuçlar çıkıyor. Bu, bunun etkilediği istatistik olarak anlamlı gözükmüyor. İkinci değişkene bakalım, bu anlamlı gözüküyor. Ama ne kadar etkiliyor? Şu kadar etkiliyor diye bir katsayı çıkıyor. Ve de bunların sonra da modelin genelinin mesela ne kadar anlamlı olduğuna dair. Bu işte şey sonuç tablosunu mesela teşebbüste paylaşması gerekiyor. Bunu mesela paylaşmıyorlar şu anda. Acayip karmaşık modeller yapıyorlar ama sonra benim bunun anlamlı olup olmadığı bilgisayar tarafından verilen tabloyu görmeme izin vermiyorlar. Dolayısıyla ben kendimi savunamıyorum.
Peki burada iki tane sorun var. Bir, yurt dışında buna izin veriliyor mu? İki, bununla paralel olarak senin ilk bölümde söylediğin ticari sırlar var, rakiplerin fiyatları var, belki maliyetleri var vesaire. Bunları paylaşmadan da bunlar yapılabilir mi? Konuya yabancı birisi olarak.
Evet. E, evet, ikiden başlayalım. Bu gerçekten şu kadarcık bir tablo. ANOVA tablosu diye geçiyor bilenler için. Ondan sonra büyük harflerle yazıyor, bir kısaltma. Ve içinde hiçbir özel sır olabilecek bir şey yok. Yani o modelin sağlıklı üzerine katsayılar diyelim Gökşin ve yüzdeler var sadece içinde.
Hı.
Yani ticari sır olabilecek <laughs> hiçbir şey yok yani. Çok kolayca paylaşılabilir. Yurt dışındaki meseleye gelirsek, e, yurt dışındaki meseleye gelirsek, burada bu Amerika kısmında özellikle bunlar davaya konu oluyor ya. Orada bir şeyler var.
Hı hı.
Çapraz sorguya katılıyor iktisatçılar.
Hı.
Mesela senin iktisatçın öbür iktisatçı, öbür şirketin iktisatçısı tarafından sorgulanıyor. Bunu yapması için de o bütün bu analiz adamın elinde zaten. Ve diyor ki ya bir dakika diyor, burada şey diyor işte T değeri böyle çıkmış diyor, işte F değeri şöyle olmuş diye. Ondan sonra ya da bu analiz bu şeylerde kullanılmaz. Biliyorsunuz Üstad diyor işte bin dokuz yüz doksan sekizde Ekonometrika'da çıkmış olan makalede buna ilişkin bir şey vardır <laughs> diyor falan gibi.
Şimdi, peki daha yakın bir örnekten bakalım. Hani bize daha uygulamaya benzer. Avrupa Birliği'nde bu durum nasıl? Avrupa Birliği'nin üye ülkelerde nasıl? Oralarda bu paylaşılıyor mu?
Açıkçası orada komisyonun kararlarını bunlar yansımıyor. Soruşturma dokümanında da görmüş olmadığım için şeyi bilmiyorum, uygulamanın ne olduğunu bilmiyorum ama
Anladım. Ticari sır vesaire gibi kaygı olmaksızın bunlar paylaşılabilir. Ama halihazırda kurum bunları paylaşmıyor. Bu uygulama değişirse her iki tarafında hem kendini daha iyi ifade etmesi bakımından, yani özel sektörün standardı yükselirse kurumun da standardı yükselir.
doğru. Evet.
İki, rekabet, her iki taraf arasındaki rekabet birbirini besler, daha iyi sonuçlar ortaya çıkar diyorsun özetle.
Aynen öyle söylüyorum ve bunun üstüne diyorum ki kararın hukuki olabilmesi için ekonomik kanıta dayanılarak çıkartılmış olan kararın bunlara ihtiyaç var.
Şunu söylemek mümkün mü? Kurum iktisadi analizi en azından yurt dışındaki iyi örneklerin kullandığı her yerde yapıyor. Normalde bu dosyada iktisadi analiz kullanılmalıydı ve kullanıyor hepsinde demek mümkün mü? Bu konudaki görüşün nedir?
Ee, Gökşin evet kullanıyor. Yani son üç senede biz farklı bir yaklaşım görüyoruz ama eskiden mesela sadece ve sadece raportörler bunu talep ettiği zaman İktisadi Analiz Dairesi angaje oluyordu şeylere, dosyalara.
Hı hı. Hı hı. O zaman hı hı. Hı hı.
O da e, sadece ve sadece raportörlerin argümanlarını desteklemek için giriyordu. Şimdi bu meselelerden bir başkası da bu, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
E, raportör çağırıyor yani şey gibi, hava desteği. <laughs> Hani yerdeki şeyler, <laughs> askerler hava desteği çağırıyorlar. Biz işte e, burada elimiz güçlenmesi gerekiyor. O zaman da şöyle bir sıkıntı oluyor, bağımsız hareket etmiyor.
Hı hı.
Yani çünkü onların istediği bir rapor çıkmazsa oradan rapora girmeyecek zaten.
Peki yine
Raportörün raporuna girmeyecek.
Peki yurt dışında mesela yine tekrar örnek veriyorum. Avrupa Birliği'nde de bir iktisat birim var. Baş iktisatçı var.
Aynen.
Orada durumundan farklı mı?
Kurumun içindeki iktisatçı o kurumun ne diyelim savcısı da denmez ama işte şey meseleyi ortaya koyan kimse onun söylediği şeyi destekleyecek şekilde çalışıyor. Bu da işte en azından yargı aşamasında verilerin karşı tarafta paylaşılmasını ki zaten bunun önünde bir engel yok şu Türkiye'de de.
Hı hı. Hı hı.
Ve de kendini savunan tarafın e, bir iktisatçıyla hareket etmesinin önemini arttırıyor. Bu eyvallah bu böyle Gökşin, onda bir şey yok, e, mesele yok. Ama en azından prosedürlerin açık olması gerek. Yani ortada bir nasıl angaje olacakların prosedürü belli olursa bunun yine e, sıkıntıları bence daha ortadan kalkar.
Anladım. Anladım.
Dediğim doğru yok.
O zaman o zaman şunu söylemek mümkün, yani senin bu konunun uzmanı olarak senden anladığım, e, kurum şu anda iyi durumda iktisadi analiz e, kapasitesi bakımından.
Bence öyle.
E, bu çok güzel bir şey. Yani yıllardır oraya çok büyük yatırımlar yapıyor. Bu sadece işte bir, bu başkan ya da önceki başkan değil, ondan önceki dönemden de yavaş yavaş gelen eğitimlere gönderildi. İşte en son işte Zeynep, şimdi Şamil Pişkof'un başında olduğu birim e, güzel iş yapıyor ama en büyük sorun düzeltilmesi gereken şeffaflığın arttırılması. Burada işte bir tarafta ticari sırlarla öbür tarafta savunma hakkı arasındaki dengenin e, iyi kurularak bir şeffaflık sağlanması en büyük beklenti, e, piyasadaki iktisatçıların, danışmanların beklentisi demek mümkün yani. Üçüncü ve son bölümde şunu söylemek lazım. Gerçi sen de e, bir örneksin bu işten ekmek yiyenler örneği ama bu işte ekmek var. Yani iktisatta işte bir sürü alanı var iktisadında ama rekabet iktisadından e, para kazanılır mı?
Hı hı.
Kazanılırsa ne yapmak istiyor? Nasıl bir kariyer yolu takip edilmesi gerekiyor? Çok kısaca bundan da bahsedersen.
İktisatçının <clears throat> özel sektörde Girebileceği güzel alanlardan biri. Yani çok yoksa yaptığımız iş işte ekran karşısında klasik bir iktisatçıdan bahsediyorum. İşte o paket program diye geçiyor ekonometri programlarını sürekli kurcalamakla ilgili. Halbuki bu işte iş, iş sorunu, yani bir İngilizcesinden çeviriyorsun tam olmuyor. Business problem'ı anlaman gerekiyor. Ya da tam olarak rekabet iktisatçısından bahsedersen bir rekabet hukukçusuyla beraber dosyaya girmesi gerekiyor. Bir dakika ya, hani şurada şunları yapabilir miyiz beraber diye bir takım mı oluşturuyorsun. Bu da ufkunun çok daha genişlemesine yol açacak. Yani rekabet kurumunda başlamak için iyi bir yer. Onu da söyleyelim. Onu da sunmuş bir kariyer.
Evet, evet. Ben de şunu söylemiştim hani o e, üniversitedeki derste. Birinci alternatif rekabet kurumuna girmek olabilir. Rekabet kurumu deyince sadece böyle hukukçuların ya da hukukçu ağırlıkları, e, hukuk ağırlıklı eğitim alanların girdiği bir alan değil. Rekabet iktisatçıları da girebiliyor. İktisat mezunları girebiliyor daha doğrusu. Ve orada bir rekabet e, iktisadı e, eğitimi süreci alınabiliyor. Sen zaten buna yöne, buna güzel bir örneksin. Bunun dışında hani yurt dışında bu alanda çok büyük paralar var. Hani ben kendi tecrübemden biliyorum. E, avukata ödediğimiz para kadar iktisatçıya da e, para ödemek zorunda kalmıştık kendi açtığımız tazminat davasında. Dolayısıyla özellikle böyle yurt dışındaki bursları takip edip bir iktisat master'ı ya da doktorası yapıp oralardaki pek çok, ya Türkiye'de olmayan böyle on beş yirmi tane e, iktisadi danışmanlık veren firma var. Oralara başlayabilirler, çalışabilirler ve e, çok güzel para kazanmaları mümkün. Hani iktisat bölümünde okuyanlara bu alanı tavsiye etmek mümkün. Ekmek var bu işte. Ben de bizzat masanın öbür tarafında olan bir insan olarak, iktisatçı olmayan bir insan olarak gördüm, söylemiş olayım. Çok teşekkürler Ali.
Sen teşekkür.
Rekabet sohbetleri on birde görüşmek üzere o zaman.
Ben teşekkür ederim. Sen sağ ol Gökşin.